Kim? Ne oluyor lan? İyi misin? Eren? Ne oldu lan? Neredesin sen? Seni kurtarmaya geliyordum. Oğlum dur kamera. Ne yapıyorsun lan? İyi misin? Dur şu eşyaları bırakayım birader. Oğlum ne oldu sana? Nereye gittin bir anda? Eren? Eren?
Kaçırdı beni.
Onu fark ettim. Ne oldu? İyi misin?
Ormanın ortasında bıraktı. Bir fırsatta kaçtı.
Sonra?
Direkt oraya geldim.
Var mı bir şey? Bir zarar verdi mi?
Ne bileyim.
Gel bir otur. Kalk. Oğlum tam var ya. Üstümü kapşonumu falan aldım. Arabanın anahtarını aldım. Seni almaya geliyordum. Video niye başladın? Ben niye şu an kamera tutuyorum veya?
Bilmiyorum, apartmana girdim, direkt videoyu açtım. Ne kadar bir süredir yokum?
2-3 saattir yoksun. Arkandan gelmiyor değil mi? Yok kimse yok, tamam. Ne oldu peki şimdi? Eren? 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 Oğlum iyi misin? Kendinde misin? Ne oluyor? Niye yere düşüp duruyorsun? İyi misin? Alo Eren? Oğlum. Tam kayıt. Ben niye video kaydediyorum şu an? Kapatıyorum ben kamerayı. Eren? <laughs> Oğlum tepki versene. Alo.
Efendim?
Tepki ver. Ne oluyor?
Versene şunu. Bak ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bu beni ne zaman aldı tam olarak?
100 saat oldu diyorum ya, üstüm başımı aldım çıkıyordum evde. Ben seni evde aradım bir sürü. Yoktun, çıktım ben de.
Biz ne yapıyorduk en son evde?
Video çekiyorduk işte, lanetli kadın senin. Sen daha doğrusu o otoparka giderken video çekmiştin. Bilmiyorum sonra ne olduğunu.
Araba nerede?
Aşağıda. Sen otoparka gidiyordun arabayı almaya. Orada seni görmüş, sen video çekmişsin kamerayla. Onu izliyordum ben.
Ben hatırlamıyorum bunları.
O otoparkta karşılaştığımız anı falan. Otoparkta mı karşılaşmıştık?
Evet.
Hatırlamıyorum hiçbirini. Bilmiyorum, şu an bir sürü boşluk var kafamda.
Şimdi nereden geliyorsun? Oğlum yeni video çektim desene, izleyeceğiz ya. Şimdi nereden geliyorsun? Ya da niye video kaydediyorsun şu an?
Bilmiyorum.
Emin misin arkandan falan gelmediğini? Kamerayı nereden buldun?
Bayağıdır kayıttayım. Bir sürü kayıt aldım.
Dışarıda hiç kaydın var mı? Ne zamandan beri kayıt?
Var var, bir sürü kaydettim.
At bakayım şunları bana. Sen ne zamandan beri kayıttasın?
Atıyorum. Ne bileyim oğlum, şarjım falan bitmek üzere zaten.
Ne zamandan beri kayıt? Ben hiçbir şey bilmiyorum ki, nasıl yorumlayacağım?
Hayır, uyandım bak. Tamam mı? Ormanda uyandım.
Geldi kayıtlar. Evet.
Ondan sonra kamera yanımdaydı. Ve kafamda bir sürü boşluk vardı.
Evet. Nasıl yani?
Ne bileyim oğlum, çoğu şeyi hatırlamıyordum.
Bir dakika, şu kaydı açıyorum, izleyeceğim. Açtım. Nere bura? Neredesin oğlum sen?
Orman mı orası?
Evet. Sweatshirt'ün nerede? Burada bir krem rengi sweatshirt'ün var.
Bilmiyorum.
Onu ne yaptın oğlum? Bu ne? Oğlum ne oluyor şu anda? Ben neyin videosu izliyorum? Yerden bir şeyler topluyorum. Çöp. Bunları niye aldın?
Lazım olur diye.
Çöpü. Ha, çöpe atmaya gidiyorsun.
Hı hı. Hı hı. İyi bir vatandaş olmak için. Çok kirliydi orası.
Eren, ben hiçbir şey anlamadım ya.
Niye? Neyi?
Seni niye bıraktı madem kaçırdı?
Bilmiyorum ki.
Ya da kamerayı niye bıraktı sana video çek diye? Sen bayağı harbiden 3,5 saat kayıt almışsın. 3,5 saattir Oğlum seni kaçıralı zaten 3 saat oldu. Nasıl 3,5 saattir kayıt oluyor?
Ben sana neler attım ki?
Bilmiyorum, bir tane video var 3,5 saatlik, onu izliyorum şu an. Burada. Lanetli kadının yanında. Sonra şimdi lanetli kadının arkasından falan gidiyorsun. Peki kameranın şarjı kaç oğlum?
Şu an
Yüzde kaç bitecek? 3,5 saat kayıt almışsın. Kaçta?
%10.
%10 mu?
Hı. Her an kaydı kapatıyor zaten çok az olunca. Her an kapatabilir.
Eyvah. Kadın kayboldu bu arada.
İlk defa bu kadar uzun çektim bu arada. Yine iyiymiş şarjı.
Ya şarjı full müydü zaten onu da bilmiyorum ki. %10 kalmış şu an. Bunu kaydedecek inşallah. Lanetli kadın şu an kayboldu. Sen niye onu arıyorsun ki? Gitsene. Sen gelsene eve. Niye burada geziyorsun?
Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum.
Aa burada. Oğlum hareketlere bak ya. Çok garip, enteresan. Kafayı yiyeceğim ya. Kaçıyorsun tamam. Eyvallah ama hiç normal hareketlerde yapmıyorsun yani.
Ne oldu lan?
Bir anda karşına çıktı. Arkaya saklanmıştın sen bir binanın, bir anda karşına çıktı sonra.
Ben onları bile hatırlamıyorum.
Oğlum arkandan falan gelmiyor değil mi?
Ne bileyim oğlum, ben apartmanda olduğumu hatırlıyorum sadece.
Sonra şimdi lanetli kadının arkasından falan gidiyorsun. Peki kameranın şarjı kaç oğlum?
Şu an
Yüzde kaç bitecek? 3,5 saat kayıt almışsın. Kaçta?
%10.
%10 mu?
Hmm. Her an kaydı kapatıyor zaten çok az olunca. Her an kapatabilir.
Eyvah. Kadın kayboldu bu arada.
İlk defa bu kadar uzun çektim bu arada. Yine iyiymiş şarjı.
Ya şarjı full müydü zaten onu da bilmiyorum ki. %10 kalmış şu an. Bunu kaydedecek inşallah. Lanetli kadın şu an kayboldu. Sen niye onu arıyorsun ki? Gitsene. Sen gelsene eve. Niye burada geziyorsun?
Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum.
Aa burada. Oğlum hareketlere bak ya. Çok garip, enteresan. Kafa.